Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gül suyu yapacağız. Gül suyu normalde Isparta gülünden yapılıyor ama bizim Isparta gülümüz olmadığı için şöyle güzel kokan beyaz güllerimiz var. Bunlardan yapacağız. Şimdi topluyoruz. Evet, şimdi güllerimizi topluyoruz. Şunları alalım. Şuradan da alalım. Ve şunu alalım. Evet, şimdi bunların aşamalarına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gül suyu yapımımızın aşamalarına geçiyoruz. Taşımızı koyuyoruz. Ondan sonra üstüne şöyle bir tane kase koyuyoruz. Şimdi de su dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce tenceremize bir tane taş koyuyoruz. Üzerine bu güzel gül suyumuzu alacak bir kase koyuyoruz. Evet, şimdi suyumuzu döküyorum. Evet, şimdi güllerimizi koyacağız. Evet, şimdi güllerimizi etrafına koyuyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi ocağımızın altına. Evet, şimdi kapağımızı ters bir şekilde kapatıyoruz. Kapağımızı şimdi şu şekilde ters bir şekilde koyuyorum. Evet, şimdi şu şekilde burada bekleyecek, kaynayacak ve buradaki buhar tencereye çıktı. Evet arkadaşlar, gül suyumuz oldu. Şu şekilde kasenin içinde biriken su gül suyu. Şimdi bunu buzdolabında soğutacağız. Sonra da şişemize boşaltacağız. Evet arkadaşlar, gül suyumuz oldu. Buzdolabına beklettik. Şimdi şöyle bir kolonya şişem var. Bunun içine koyacağım. Şöyle. Evet. Şöyle benimki bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.